Yılmaz. Ne çok özlemişim seni.
Gülten hayırdır, bir şey mi oldu?
Hiç. Seni görmeye geldim.
Gel yazıhaneye geçelim. Bir çay ısmarlayayım sana.
Olur.
Geç.
Beyim hoş geldin.
Yılmaz Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İki çay söyler misin yukarıya?
Tabii efendim, hemen söyleyeyim.
Buyurun.
Sağ olun.
Beyim buyur.
Sağ olsun.
Afiyet olsun.
Çay da güzelmiş.
Afiyet olsun. Nasıl geldin buraya?
Nasıl geldimse geldim işte. Boş ver.
Sonradan mesele olmasın Gülten, bu yüzden soruyorum.
Olmaz. Ben seninle görüşebilmek için her şeyi göze aldım. Epey zaman oldu görüşmeyeli değil mi? Ben sizin evdeyken ne güzeldi. Her gün görüşürdük.
Gülten, bak, bir sıkıntın olursa, bir şeye ihtiyacın olursa çekinme. Ben hep senin yanındayım.
Biliyorum Yılmaz. Çok sağ ol.
Sana minnetim sonsuz, sen benim hayatımı kurtardın.
Sen de benim hayatımı kurtardın. Beni ipten aldın.
Yalnız sen benim dünya ahiret bacımsın. Beni abin olarak gör.
Abim olarak mı?
Bacımsın Gülten. Ben seni ilk günden beri öyle görüyorum. Bir sıkıntın olursa da biriyle haber yollaman yeterli. Ne icap ederse yaparım. Bir daha buraya gelme. Yanlış anlarlar, söz olur. Bu yüzden söylüyorum.
Anladım Yılmaz. Çok iyi anladım. Ben daha fazla rahatsız etmeyeyim. İyi günler.
Anacığım nasıl ayaz yaptı bir anda ya? Abo, kız o ne hal? Hele şu tipe bak tipe. Neredesin sen saatlerdir? Kime diyorum?
Çarşıdaydım.
Böyle mi gidiliyor çarşıya? Yemeni çıkmış. Sürmeler çekilmiş. Hani sucuklar nerede? Ne işler çevirirsin gene?
Yenge yeter.
Gülten. Yılmaz'a gittin değil mi? Ben bir daha seni abinin elinden almayacağım.
Alma. Gelsin gebersin beni. Ben de kurtulayım, siz de kurtulun artık. Eme. Alma yenge.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.